Lige verilen 15 günlük aradan sonra Fenerbahçe Kadıköy'de Beşiktaş'ı ağırlayacak. Fenerbahçe şampiyonluk potasından kopmamak, Galatasaray'la arasında bulunan 6 puanlık farkı 3'e indirmek için mücadele verecek. Her iki ekip açısından da son derece önemli. Beşiktaş'ın ligde ben de varım sonuna kadar en azından bir Şampiyonlar Ligi'ni yakalama açısından son derece önemli bir karşılaşma. Fenerbahçe açısından da gerçekten ligde şampiyonluğu son maça kadar Galatasaray'la oynayacağı karşılaşmaya kadar en azından oralarda yukarılarda olmak mecburiyetinde olduğu bir karşılaşma. İki takımın kadrolarını karşılaştırdığın zaman Beşiktaş da son dönemlerde güzel futbol oynamaya başladı. Şenol Hoca'nın 2-3 maçtır takım üzerinde etkisinin tamamen olduğu ortaya çıkmaya başladı. Beşiktaş İstanbulspor karşılaşmasında sonradan giren oyuncuların da Beşiktaş'a katkı sağladığı önemli bir karşılaşma oynadı. Redmond'ların, Hacı Ahmetoviç'lerin, sonradan gelen Abubakar'ın büyük katkısı var Beşiktaş'a. Beşiktaş da bu karşılaşmadan puan ve puanlarla ayrılmak isteyecektir. Hocanın yapacağı hamleler, Fenerbahçe'nin, Jesus'un eğer yanlış tercihleri, yanlış hamleleri olmazsa Fenerbahçe'ye de dönebilecek. Ama Beşiktaş'ın son baktığınız zaman kağıt üzerinde daha o ağır olduğu bir karşılaşma diye düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş rahat, stresi çok fazla yok. Oyuncular mental ve fizik açıdan son derece iyiye gidiyorlar. Hacı Ahmetoviç, Maxim sonradan oyuna katkı sağlayabilecek oyuncuları var. Beşiktaş'ın Redmond var. Yanlardan, kenarlardan Beşiktaş'ı içeriye sokabilecek oyuncusu. Kalecilerin karşılaşması olacak diye düşünüyorum. Altay Bayındır form düzeyi son maçlarda fena değil. Mert Günok üstüne koyarak devam ediyor. Beşiktaş'ın Masuaku'su, Onur Bulut'u kenar bekler olarak Beşiktaş'a son derece katkı sağlıyorlar. Yani Beşiktaş da bu karşılaşmada ağırlığını ortaya koyar. Oyuncular birlikte hareket eder. Kompakt oyun düzeninde sahada olurlarsa kreatif oyuncuları da devreye girer. Winner düşünceyle Beşiktaş'ta karşılaşmadan önemli bir sonuç çıkartabilir diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin de Willian Arao gibi, İsmail Yüksek gibi orta sahada Fenerbahçe'yi Zajc gibi, Mihail Zajc gibi oyuncuları var. İleride forvette değişikliklere gidebilen bir Jorge Jesus var. Zaman zaman João Pedro, zaman zaman çok büyük riskler alarak Salih Dursun'u bile zaman zaman kadroda oynatabiliyor. Batshuayi'nin sakatlığı ne durumda olur onunla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Ama Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması bu ligin çok önemli ve kayda değer karşılaşmalarından biri olacak diye değerlendiriyorum. Alper Kınar İstanbul, sevgiler saygılar. What?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Evet.
Thank you. <laughs> Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyim?
Murat Şahin.
Murat Bey, bu hafta Beşiktaş deplasmana Fenerbahçe'ye Kadıköy'e geliyor. Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması var. Kaç kaç biter?
2-1 Fener alır.
Kim atar golleri?
Valencia,
Emre Mor.
Beşiktaş'a şans vermiyorsun.
Yok, vermiyorum maalesef. Kadıköy'de maç.
Yani Beşiktaş zaten, Fenerbahçe zaten bu karşılaşmadan beraberlikle daire ayrılmış olsa bayağı ağır bir darbe yiyecek.
Kesin
Galatasaray'la puan farkını azaltma açısından da önemli bir maç.
önemli maç.
Peki Aboubakar mı Valencia mı?
Aboubakar. <laughs>
Aboubakar, bir Fenerbahçeli olarak bunu söylüyorsun.
Abi iyi forvet.
Peki, teşekkür ediyorum. Selamlar, sevgiler, hayırlı işler.
Saygılar.
Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması oynanacak 15 gün sonra Kadıköy'de Şükrü Saracoğlu stadında. Sence Fenerbahçe Beşiktaş maçı kaç kaç biter?
Valla gönlüm Beşiktaş'tan yana ama sen
<laughs> Hangi takım tutuyorsun?
<laughs> Beşiktaş seviyorum ben.
O zaman herhalde Beşiktaş'tan yana olacak.
Ama işte
Bana bak bana.
2-1 Fener.
2-1 Fener. Beşiktaşlı olarak söylüyorsun.
Abi genelde öyle oluyor ya reis ya işte.
Nasıl olur öyle bir şey ya? Kim atar golü Fenerbahçe? Onu söyleyebileceğim mi?
O yorum yok. Yorum yok.
Yorum yok. Peki. Teşekkür ediyorum. Seni tanıyalım.
Yani Yusuf abi.
İsim? Yusuf'cum, bu hafta Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması var Kadıköy'de. 15 gün ligi ara veriliyor. Ondan sonrasında Fenerbahçe kendi sahasında Beşiktaş'ı ağırlayacak. Kaç kaç biter?
Abi 3-2 Fener alır diye düşünüyorum.
3. Fenerbahçeli misin?
Evet abi.
Kim atar golleri?
Yani tam isim bilmiyorum abi de yani.
Valencia mı diyeyim ben sana? Emre Mor mu diyeyim? Batshuayi mi diyeyim? Bir isim söyle.
Allah abi vallahi hiç bilgim yok.
Bilemiyorsun.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Lige verilen aradan dolayı 15 gün sonra Fenerbahçe Kadıköy'de Beşiktaş'ı ağırlıyor. Nasıl bir maç olur?
Valla abi Fener çok formunda değil bence ya bana göre.
Evet.
Ya Beşiktaş da formunda olduğu için ya ben Beşiktaş'ın galibiyetini bekliyorum abi.
Beşiktaş'ın galibiyetini bekliyorsun.
Evet.
Fenerbahçe bu en son deplasmanda almış olduğu Alanyaspor karşılaşması. Onun öncesinde de biliyorsun Sevilla'yı 1-0 mağlup etti. Fenerbahçe form düzeyi olarak fena düzeyde değil şu anda yalnız. Onu da belirteyim.
Ya benim son zamanlarda izlediğim oyunlarda ya eski Fenerbahçe'yi göremiyorum bu Dünya Kupası arasından sonra.
Hangi takım diyorsun?
Fenerbahçe abi.
Fenerbahçelisin ama Fenerbahçe'yi beğenmiyorsun son zamanlarda.
Yani abi çok beğenmiyorum ya.
Kim atar peki golleri? Onu sorayım sana.
Valla abi bence 2-1 biter. Valla şimdi kimin oynayacağını tam bilmiyorum ama Fenerbahçe'den Emre Mor oynarsa atabilir.
Beşiktaş'tan
Beşiktaş'tan da Cenk Tosun atabilir belki.
Cenk Tosun.
Bir tane de Aboubakar atabilir.
Cenk Tosun, bir tane daha Aboubakar.
Evet.
Yani 2-1 Beşiktaş alır diyorsun maçı.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Selamlar.
Aleykümselam.
Seni tanıyabilir miyiz?
Kemal Enginler.
Kemal
Eski futbolcuyum ben de.
öyle mi? Ne güzel.
Tabii, tabii.
Hangi takımda oynadın abi?
Ben İstanbulspor'da oynadım. Rize altyapısında oynadım.
Oo maşallah.
Rumeli Hisarı'nda amatör oynadım.
Tebrik ediyorum. Bu hafta lige verilen bir ara var. 15 günlük milli takımlar arası. Sonrasında da Kadıköy'de Fenerbahçe Beşiktaş'ı ağırlayacak. Lig için önemli karşılaşmalardan biri. Biri var olma, biri de şampiyonluk yolunda kalabilme mücadelesi veriyor. Bu maç kaç kaç biter abi?
Kaç kaç biter? Şimdi şöyle bir şey diyeyim ben size. Ben Beşiktaş'ta yıllarca oturdum.
Evet.
Şeref sahasında çok top oynadım. Çok hatırası var.
Evet. Evet.
Tabii gönül diyor ki Beşiktaş alsın maçı.
Peki hangi takım diyorsun abi?
Galatasaraylıyım.
Galatasaraylıysan Beşiktaş alsın diyorsun.
Evet, alsın diyorum.
Tabii şampiyonluğu da etkileyecek çünkü Beşiktaş yenerse Fenerbahçe'yi Galatasaray'ın şampiyonluk şansı biraz da artacak diyorsun.
Tabii tabii. <laughs> Evet evet. Ama oğlum Fenerbahçelidir.
Ne mutlu.
Tabii gönlümüz.
Kim atar? Az çok isim söyleyebilir misin? Beşiktaş'tan veya Fenerbahçe'den golleri bunlar atar diyebileceğim bir isim var mı?
Golleri kim atar? Yani gönlümüz en iyi golcüsü Cenk Tosun'dur.
Evet.
Herhalde o atar diyorum önce.
Hadi bakalım. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
<laughs> Fenerbahçe'de kim atar?
Evet. Fenerbahçe'de de o var ya
Enver Valencia mı?
diyor, Valencia yaşa.
<laughs> Enver Valencia.
En iyi golcüsü o takımın.
<laughs> Tamam. Çok teşekkür ediyorum Kemal Bey.
Evet.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. 2 hafta sonra Beşiktaş Kadıköy'e Fenerbahçe'ye gidiyor. Bu karşılaşma kaç kaç biter sizce? Bir skor almak istiyorum sadece.
2-0 olsun.
Kim yener?
Beşiktaş. <laughs>
Beşiktaş kim? Golleri kim atar söyleyebilecek misiniz?
Yok, hayır.
2-0 Beşiktaş diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyorum. 2 hafta sonra Kadıköy'de Fenerbahçe Beşiktaş'ı ağırlıyor. Kaç kaç biter?
Ben tercihim Beşiktaş.
Galatasaraylısın gördüğüm kadarıyla. Tercihiniz Beşiktaş. Kim atar Beşiktaş'ta gol? Bir isim verebilir miyiz?
O bir uşak var ya.
Abu Bakır mı? Abu Bakar. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Ben <laughs>
Sen Galatasaraylı olduğunuz gözüküyor şapkadan. <laughs>
oldu.
Şampiyon Galatasaray diyorsun o zaman tabii.
Ya Allah'ın gözü, Allah'ın gözü.
Herhalde yani. Teşekkür ediyorum. Fenerbahçe Beşiktaş'ı ağırlayacak. Ne olur skor?
İnşallah.
Kafandaki şapka Fenerbahçe diyor da.
<laughs> Fenerbahçe yener inşallah.
He?
İnşallah yeneriz, ne diyeyim.
İnşallah. Kim atar golleri?
Allah, Valencia sakat diyorlar ama oynarsa atar.
Kim?
Valencia'ya sakat diyorlar ya, oynarsa atar.
Valencia. Enner Valencia.
Atar herhalde bence.
Diğer hangi oyuncuya çok güveniyorsun Fenerbahçe'de karşılaşmada?
Rossi atar.
Rossi diyorsun.
Bence Rossi ile Valencia.
Rossi Valencia. Skor 2 dedin o zaman. Kaç kaç biter?
2-1 Fenerbahçe herhalde yener ya. 2-1 geçiyor şimdiden.
2-1 yener. Hadi bakalım.
İnşallah.
Ne diyelim? Teşekkür ediyorum.
Sağ ol, rica ederim.